Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gastronominin, ticaretin, modanın başkentlerinden Paris'teyim. Dün geldim Paris'e. Bugün gezmeye başlayacağım. Çok gezme amaçlı değil ama daha çok yemeli içmeli bir gezi olacak benim için. Çünkü bu benim üçüncü gelişim Paris'e. Çocukken gelmiştim, çok hatırlamıyorum ama 2 sene önce geldim. Şimdi 2 sene sonra tekrar geldim. Başlasın Paris o zaman. Hadi bakalım. Bu arada Paris'e üçüncü kez gelişimin sebebi de gitmek istediğim ülkede vize artık durmuştu. Müracaat alınmıyordu. Sıra alınmıyordu vize için. Ben de Fransa'ya başvurdum. Daha kolay veriyor çünkü. En kolay vize veren ülkelerden bir tanesi şu an. O yüzden başvurdum ve Paris'e üçüncü kez gelişimin sebebi de bu. Zafer Takı, Paris denince akla gelen mimarlardan bir tanesi daha. 1806 yılında Napolyon tarafında Fransız ordusunu yüceltmek için inşa edilmiş bu takı. Daha doğrusu Austerlitz Savaşı zaferi sonrası Fransız ordularının askeri başarısını kutlamak için yapılmış. Bu savaşta Fransız ordusu kendisinden daha büyük olan Rus ve Avusturya ordularını yenmiş ve bu savaş Napolyon Bonaparte'ın elde ettiği en büyük zafer olarak gösterilmekte. O savaştan sonra da bu anıt inşa edilmiş. 50 metrenin üzerinde bir yüksekliği var anıtın. 12 büyük caddeyi birbirine bağlıyor ve yukarıdan bakıldığında yıldızı andırıyor. Aynı zamanda inşası da 30 yıl sürmüş. Fransa'nın ünlü Tour de France bisiklet yarışı her yıl bu anıtın önünde sona eriyor. Ve bir değişik bilgi daha, Napolyon'un cesedini taşıyan cenaze arabası bu kemerin altından geçmiş. Napolyon'un yaptırdığı anıt ve ölümünde cesedi bu anıtın altındaki kemerden geçmiş. Bir Paris vlogunda olmazsa olmaz tabii ki de Eyfel Kulesi. Ama şunu söyleyeyim, Eyfel Kulesi'ne gidip tepesine çıkmak en iyi ihtimalle bir yarım gününüzü alıyor. O da şanslıysanız eğer. Eskiden çıktığım için çıkmayacağım maalesef ama şöyle bir kadrajı almayı istedim. Şu an şeye geldim, Şanzelize. Ve Paris denince akla gelen ilk yerlerden oluyor Şanzelize. Dünyanın en ünlü ambulans sesleri de çok yüksek ya. Bizim ülkedeki ambulans siren seslerine göre çok yüksek bir sesi var. Dünyanın en ünlü, en modern, en pahalı, en lüks mağazalarının olduğu cadde burası. Şanzelize Caddesi. Dünyada arayıp da bulamayacağınız hiçbir mağaza yok burada. A'dan Z'ye tüm mağazalar bu caddede bulunuyor. Şanzelize'de. Ama çok kalabalık. Aşırı kalabalık bir cadde. Çok benlik değil. Daha sakin yerleri daha çok seviyorum. Ama burayı da görmeden, çekmeden tabii ki de olmazdı.
Tabii çok kalabalık ve bazen adım atmakta zorlanabiliyorsunuz ama sonuçta Şanzelize Caddesi, Paris deyince akla gelen caddelerden bahsetmiştim. Biraz buradan böyle yürüyerek gitmek istedim. Hani mağazalar kadar ünlü restoranlar ve kafeler de var zaten bu caddede. Dünyanın en ünlü makaroncusundan tutun, işte aklınıza gelebilecek bütün fast food zincirleri bu caddede bulunuyor. Ama şöyle bir şey. Bir bu yaya geçişi var, bir de karşısı var. İki yaya geçidin ortasında da araba trafiği var. Yani burası araca kapalı olsa, sadece yayaya ait olsa çok daha güzel olurdu bence. Çok daha geniş ve ferah olurdu. Çünkü dediğim gibi bazen adım atmakta zorlanabiliyorsun yani çok kalabalık oluyor. Yani şurada araç trafiğini kapatın. Şunları da geçsem. Geniş geniş daha güzel olurdu bence. Buradan belediye başkanına sesleniyorum. Yapın bu işi. Böyle ünlü alışveriş caddelerinin ve araç trafiğine kapalı olduğu bir sürü şehir var. Barcelona'daki o meşhur cadde gibi. Bilenler bilecektir. Bir tek araba yok. Sadece yayaya ait. Şanzelize Caddesi'nden otele yaklaştım. Artık soldan girmem gerekecek birazdan. Mesela şu an çok kalabalık. Şu an saat daha erken olduğu için aslında bu çok kalabalık olmayan hali. Daha kalabalık halleri de oluyor.
Abi de Fransa'da şeye de dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu caddede hırsızlara dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da var. Burada hatta çok var. Ben küçükken geldiğim zaman böyle bir durum yaşamıştım. Bavullarımız çalınmıştı. Arabanın camını kırıp bavulları alıp kaçmışlardı. Araba park halindeyken. Yurt dışındaki en sıkıntılı ikinci olayım da o. Çocukluk travması oldu yani, çok küçüktüm daha. Bavullar çalınmıştı, bizimkiler telaşlar içerisindeydi. Evet, yurt dışındaki ikinci sıkıntılı durumumdu. Birincisi zaten beni yakından tanıyanlar bilir. Bir numarada Brezilya var. Saldırıya uğradığım Rio şehri. Şanzelize'den çıktım bu arada. Arka sokaktan artık otel tarafına doğru gidiyorum. Evet, bir videonun daha artık sonuna geldim. Paris'in sonuna geldim. Çok gezilecek yerler dışında çok yeme içme ile geçirdim bu iki günü. Çünkü 2 sene önce gelmiştim Paris'e. Gezecek tüm yerleri görmüştüm. Bir daha aynı yerlere gitmek istemedim açıkçası. Video için de olsa. Keyfi bir yurt dışı gezisiydi benim için. Daha çok çünkü çıktığım zaman bilgi verme, gezilecek yerleri görme videosu çekiyorum genelde ama Paris böyle oldu artık. Benden bu kadar Paris'ten. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.